Size bir velilik verildiyse, size bir makam, bir mevki verildiyse, veren makam ve mevki lazım olanın rüyasında gösterir, lazım olanı halinde gösterir ve o lazım olan da rüyasında gördüyse, halinde gördüyse gider o kimseye intisap eder. Çünkü herkes sufi olacak, herkes derviş olacak, herkes o yolda yürüyecek diye bir şart, bir kaide yok. Sufilik bir manada özel bir yoldur, hususi bir yoldur. Herkese açık bir yol değildir. Yolun anlatımı herkese açıktır ama yolda yürümek herkese nasip değildir. Herkes sufi olacak diye bir kaide yoktur. Ama ne yazık ki günümüzde her şeyin hesabı, düzeni, sistemi, kaidesi, ölçüsü kaçtığı gibi bunun da ölçüsü, kaidesi kaçtı. Yoldan geçen herkes kendince bir sufilik iddiasında, sabah erken kalkan kendince bir şeyhlik iddiasında bulunuyor ve bu iddiasının peşine düşüyor. Kıymetli dostlar, o yüzden bir veli kendi üzerinde kendince ben keramet gösteriyorum diyemez ve ben keramet gösteririm de diyemez. Sonuçta kerameti halk edecek olan, kerameti icra edecek olan, hatta mucizeyi de halk edecek olan, mucizeyi de bu noktada lütfedecek olan Cenab-ı Allah'tır.